C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu için başlattığı imza kampanyasında umduğunu bulamadı. Devlet Bahçeli'nin tiyatro diye yorumladığı kampanyada hesaplar tutmadı. Hedefi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son seçimde aldığı yirmi sekiz milyon oyu aşmaktı. Belirlenen rakamın yanına bile yaklaşılamadı. Üstelik dilekçelerde taklit imza iddiası gündeme geldi.
Kimseden kimlik numarası istenmiyor. Hatta telefon numarası girmek bile zorunlu tutulmuyor. İsim, soy isim ve imzadan oluşan dilekçe denetimsiz bir şekilde kabul ediliyor. Yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılması için başlatıldı kampanya. Devlet Bahçeli'nin yüz milyon imza toplasalar ne olur, bu bir filmden ibarettir yorumunu yaptığı imza kampanyası Özgür Özel'i hayal kırıklığına uğrattı. Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dört Mayıs seçiminde aldığı yirmi sekiz milyona yakın oyu hedeflemişti. Biz otuz milyon imza toplayacağız diye yola çıktı. Kampanya yirmi üç Nisan'da bitecekti ama imza sayısı hedefin çok uzağında kalınca süre on dokuz Mayıs'a kadar uzatıldı. Yine olmadı. Üstelik usulsüzlük iddiaları da gündeme geldi. İmza kampanyasına katılan vatandaşların yakınları adına da imzaya zorlandığı ileri sürüldü. Bu şekilde hemen her katılımcının birden fazla kişi adına taklit imza kullandığı belirtiliyor. İmza kampanyası için meydanlara kurulan noktalar dışında katılımcı formu da internetten basitçe indirilebiliyor. Formu indiren kişi isimleri ve imzayı doldurduktan sonra mail yoluyla partiye geri gönderiyor. Söz konusu formlar partiye ulaştığı şekliyle onaylanıyor. C H P'nin işte bu yöntemle kampanyada sayıyı artırdığı iddia ediliyor.